Evet, kalkış yaptı. Birinci görev aşamasına hızla ilerledi. Birinci görev aşamasını başarıyla tamamladı ve ikinci görev aşamasına hızla ilerliyor. İkinci görev aşamasını evet başarıyla tamamladı. Üçüncü görev aşamasına hızla ilerliyor Göktürk İHA takımı. İkinci görev aşamasında başarıyla tamamladı. Şu anda ikinci tur için ilk görev aşamasına hızla ilerliyor.
Ah.
Evet, ikinci tur ilk görev aşamasını başarıyla tamamladı.
Tamam, yaptı değil mi?
Harika gidiyor hocam.
İkinci tur ikinci görev aşamasına hızla ilerledi. İkinci görev aşamasında başarıyla tamamladı. Son görev aşamasına hızla ilerliyor Göktürk İHA takımı. Evet, son görev aşamasında başarıyla tamamladı. Kayseri Bünyan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Göktürk İHA takımı birinci görev aşamasını başarıyla tamamlıyor.
Aşağı in.
İnecek inecek. Acele etmesin. Acele etmesin.
Hiç dokunmuyor, hiç dokunmuyor.
Ben şuraya gidip bir bakayım.
Gitme, gidemezsin oraya, bekle.
Harika.
Süper, süper.